Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nvidia FPS gösterme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım sizlerle takipçilerimizle birlikte. FPS'in yanı sıra performans izleme ölçümleri artık ayrıntılı performans istatistikleri, sıcaklığı ve gecikmeyi göstermekte, bunu söyleyelim sizlere. Bu ölçümleri açıp kapatmak için Alt artı R tuşlarına basabilirsiniz. Bu tuşlara bastığınız takdirde FPS gösterme işlemini Nvidia'da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Nvidia biliyorsunuz birçok oyuna ev sahipliği yapıyor ve ekran kartları gibi güzel ürünleri var ve teknoloji dair aslında hemen hemen her şeyde Nvidia imzasını bulabiliyorsunuz. Tabi burada FPS göstermesi için kendi oynamış olduğunuz oyunun ayarlar kısmına girip FPS seçeneğini tıkladıktan sonra yine bu ayarı kolaylıkla aktif hale getirebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekranda da size bahsettiğimiz Alt artı R kombinasyonunu kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.